Gazeteci Murat Ağırel, "Karıma, kızıma, çocuklarıma tecavüz edeceklermiş. Benim kafama sıkacaklarmış. 12 yaşındaki kızım için söylüyorlar bunu" sözleriyle tehdit edildiğini açıkladı. Değerli izleyicilerimiz, futbol dünyasındaki usulsüzlükleri yazan ve Dilan-Engin Polat çiftinin kara para akladığının ortaya çıkmasında büyük rol sahibi olan gazeteci Murat Ağırel tehdit edildiğini Halk TV'de Şule Aydın'la Kayda Geçsin programında canlı yayında açıkladı. Ölümle tehdit edildiğini belirten Ağırel, karısına ve çocuğuna da tecavüzle tehdit edildiğini duyurdu. Murat Ağırel konuyu şu sözlerle açıkladı. "Karıma, kızıma, çocuklarıma tecavüz edeceklermiş. Benim kafama sıkacaklarmış. 12 yaşındaki kızım için söylüyorlar bunu. Bunların hepsini ben savcılığa bildirdim. Kız kardeşlerimi de hedefe koydular. Bunu yapan bir camianın taraftarı değil, onlar adına hareket ettiğini belirten örgütlü bir yapı. Sağ olsun Sayın Savcımız bunun örgütlü bir yapı olduğunu Telegram ve WhatsApp hesaplarının da kendi aralarında mesajlaştıklarının da tespit edilmesi gerektiğini bildirdi. Sağ olsun emniyet yetkilileri de o hesapların isimlerini aldılar. Fazla değil, 5-10 güne kadar bütün hepsinin yapısını çıkarırız. Bununla ilgili soruşturmayı başlatacağız Murat Bey" dedi. İletişim Başkanlığındaki yetkililer bilgi aldılar. Bu mesajlarla ilgili benden bilgi aldılar. Bütün hepsiyle ilgili de faaliyete geçtiler. Bunun peşini bırakmayacağım ben. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.